Asya?
Aa! Asya.
Çekin çekin.
Annem, ne yapıyorsun?
Anne, biz göle girmiştik Tolga'yla bugün.
Göle mi girdiniz böyle ya? Ben fena oluyorum.
Aa, anne dur.
Ah Tolga, ah Tolga, bitmedi bu göl fantazin. O manken kızla da gölde yakalanmışsın. Ay ben fena oluyorum.
Anne, yanlış anlaşıldı şu an. Göle girmedik. Ben göle düştüm.
Evet.
Asya girdi, bana yardım etti.
Doğru.
Düştüm ben.
Evet.
Ben düştüm, o girdi. Girmedik. Beraber girmedik. Bakın.
Niye fermuarını indiriyor o zaman? Niye indiriyor onu?
Tolga niye indiriyorsun?
Ben fermuar indirmedim. Abi bak fermuar indirme yok. Kaldırıyorum. Biz düştük, ıslandık diye soyunduk. Onu giyinme bu şu an.
Soyunduk ne demek? Ne soyunduk Ne soyunduk ne demek Tolga?
Tamam. Ya abicim soyunduk derken.
Aa!
Ya ıslandığımız için soyunduk ya. O yüzden soyunmadım mı?
Beraber mi soyundun?
Anne! Anne! Anne!
Herkes niye bayılıyor?
Anne! Tolga yeter artık be. Telef oldu insanlar. Bayıldı bayılan bayılana.
Adam sanmıştım lan seni. Bana söz verdin lan. Bacın benim bacımdır demedin mi lan?
Abi...
Yazıklar olsun lan sana.
Abicim ben aynı çizgideyim hala. Değişen bir şey yok. Şu an çok kötü gözüküyor durum. Ben anlıyorum ama siz beni anlamıyorsunuz. Anlasam anlayacaksınız vallahi bak.
Hadi anlat lan, dinliyorum, anlat. Bacımın karavanındasın. Bornozlasın. Anlat, izah et.
Al.
Evet, seviyorlar birbirlerini.
Ne?
Ne? Ne?
Evet.
Seviyorlar mı?
Kim kimi seviyor ya?
Ya seviyorlar dedim. Seviyorlar, benim haberim var. Ben her şeyi biliyorum. Bana söylediler. Senden biraz çekindikleri için açıklayamadılar işte. Yani zamanı gelince açıklayacaklardı.
Bir tanısan seversin, tanışalım baştan.
Ya Bahri abi sen ne yaptın Allah aşkına ya?
Oğlum senin hayatını kurtardım, canını kurtardım. Daha ne yapayım? Konuştuk da battın ya. Ne yapayım o anda can havliyle öyle bir şey söyledim işte ya. Ya ayrıca ben de ikinizin arasında bir şey olduğunu düşündüm.
Abi, ya Bahri abi o kadar da değil sen de yani ya.
O kadar da değilmiş ya. Allah ben de ölüyordum ya Tolga Tolga diye. Acaba şu dünyada bir tek sen kalsan şöyle bir dönüp bakar mıyım sana?
Ya ben biliyorum bu tripleri.
Sinirlerim bozuldu.
Ben çok gördüm bunları. Sonra kanlı gözyaşlarıyla dönme bana ama.
Kendine hayran olmaktan beynin var ya yanmış senin, yanmış.
Ya tamam susun artık yeter. Ya delirdiniz mi siz ya? Ya başımızda acayip bir bela var. Siz burada birbirinize ego yarıştırıyorsunuz ya.
Bahri Bey bakın ben değil. Ben değil. Ben ego yapmıyorum. Farkındaysanız o yapıyor.
Yok Asya ben görüyorum. Ben her şeyi görüyorum merak etme sen. Sen de az değilsin ha. Ama starlar da olur bu. Aferin. Alışkınım ben buna. Hani yavaş yavaş oluyorsun ha.
Ne?
Evet. Neyse. Hadi şimdi biz konumuza geri dönelim tekrar. Şimdi kulaklarınızı açın ve beni iyi dinleyin. Bakın ben yıldız mıldız tanımam. Bu kadar sorun çıkartan oyuncuyu direkt ben kapının önüne koyarım. Tamam mı? Ama kanal sizi istiyor. Ne yapayım? Benim de kişisel özel sebeplerim var. Yani ne bileyim mesleki hayatımda ekonomik olarak yani en sıkıntılı dönemi yaşıyorum. Bu dizi sıkıntısız başlamalı. Anlaşıldı mı? Aşk olacak, flört olacak ve çok iyi bir biçimde sevgili taklidi yapacaksınız. Ayrıca şu Kadir'i susturacağız, işimize gücümüze bakacağız. Ama bütün bu konuştuklarımız aramızda kalacak. Kimse bir şey bilmeyecek, tamam mı?
Abi bakın bu abi normal bir abi değil Kadir. Tehlikeli bir adam. Böyle flört mülört hiç gelemez bu işlere. Bak sen beni vurdurmaya çalışıyorsun abi galiba.
Oğlum ne alakası var? Ben iş yapmaya çalışıyorum şurada ya.
Ya Bahri Bey biz nasıl sevgili olacağız?
İş mi oldu bu işin?
Nasıl olalım?
İşi mi kaldı ya?
Biz bununla olamayız ki ya.
Ya yaparsınız ya.
Ya bunun derdi de benimle sevgili olmak yani.
Ne?
Ya olursun yani.
Bahri Bey duymuyor musunuz ya?
Oğlum sen oyuncusun yaparsın.
Allah Allah yok ya.
Rol yapacaksınız
Yok artık ya.
Ya yaparız
ya işte bu kadar basit.
Yok artık.
da abi yani.
Attım ben bir şey ortaya işte. Kurtarmaya çalışalım şunu. Ben sizi kurtarmak için yaptım bunu.
Peki abi.
Tamam mı? Yapacağız.
Sağ ol abi sağ ol. Toz.
Olacak. Halledeceğiz. Merak etmeyin.
Böyle geçti.
Hadi çıkalım açıklayalım isterseniz bunu.
Çıkalım abi. Ben bir giyinebilir miyim abi?
Tamam. Tamam sen giyin. Gel. Tamam hadi.
Ben giyineyim abi.
Tamam.